Zihnin Ötesinde Steve Jobs, Elon Musk, Nikola Tesla ve Akaşik kayıtların sırrı. Gerçekten fikirleri kendileri mi buldular? Yoksa bir yerden mi çektiler? Fikirlerin kaynağı kendi zihinleri mi, evrensel bir alan mı? Dünyayı değiştiren büyük buluşlar genellikle bir laboratuvarda değil, yalnızlık anlarında, sessizlikte, bir yürüyüşte ya da bir vizyon halinde gelir. Steve Jobs, birçok fikrinin meditasyon sırasında bir anda zihnine geldiğini açıkça ifade etmiştir. Elon Musk, sanki fikirleri uzaydan indiriyormuş gibi bir süreci tarif eder. Nikola Tesla ise daha da radikaldir. Fikirlerim kendi düşüncelerim değilmiş gibi gelir. Sanki onları bir yerden indiriyorum. Bu üç figürün ortak noktaları yalnızca zeka ya da teknik bilgi değil. Onlar, belirli anlarda kendilerini evrensel bir bilgiye açık hale getirmiş gibi görünürler. Bu üç ismin hayatlarında da göze çarpan ortak alışkanlıklar vardır. Zen Budizmine ilgisi vardı. Hindistan'a gidip meditasyon öğrendi. LSD deneyimlerinin zihnini açtığını açıkça söyledi. Apple'ı tasarlarken kullandığı sade estetik, Zen felsefesinin bir yansımasıdır. Sürekli yalnız çalışır. Fikir üretme sürecinde boşluk ve derin düşünme evrelerine girdiğini söyler. Röportajlarda sıkça bilinçaltı düzeyde veri işlediğinden bahseder. Hiç evlenmedi, münzevi bir yaşam sürdü. İnsanlardan ve sesli kalabalıklardan uzak durdu. Keşiflerini genellikle zihninde tamamlanmış bir makine olarak gördüğünü söylerdi. Uykusuzluk ve trans halindeyken gelen fikirlerden bahsederdi. Peki bu tesadüf olabilir mi? Hayır. Meditasyon, sessizlik ve yalnızlık. Zihinle sınırlı olmayan daha büyük bir bilgi alanına açılan kapılar olabilir. Akaşik kayıtlar. Evrensel bilgi alanı nedir? Kökeni, Akaşa, Sanskritçe'de eter, uzay, boşluk anlamına gelir. Hinduizm, Budizm ve bazı mistik öğretilerde evrendeki tüm olaylar, düşünceler ve duygular bu akaşik alanda kaydedilir. Ne olduğu düşünülüyor. Geçmiş, şimdi ve gelecek dahil her şeyin enerjetik bir izi bu alandadır. Bu kayıtlar bir tür evrensel hafıza ya da kozmik internet olarak tasvir edilir. Bazı insanlar derin meditasyon, trans hali veya özel bilinç durumlarında bu alana erişebilir. Modern yorum. Kuantum fizikçileri ve nörobilimciler beynin bir veri verici, alıcı gibi çalışabileceğini araştırıyor. Rupert Sheldrake gibi teorisyenler, morfik alan veya kolektif bellek gibi terimlerle Akaşa'ya benzer bir mekanizmayı bilimsel çerçevede açıklamaya çalışıyor. Steve Jobs, Musk, Tesla, hepsi bir noktada bireysel aklı aşıp daha geniş bir bilinç düzeyinden bilgi aldıklarını hissettiklerini ima ederler. Bunlar delilik değil, bazı geleneklerde mistik aydınlanma anları olarak tanımlanır. Jobs'un sade tasarımları, Tesla'nın kablosuz enerji vizyonu, Musk'ın insanlığı Mars'a taşıma hedefi, Bu fikirler zamanlarının çok ötesindedir ve bu fikirlerin çoğu mantıksal süreçlerle değil, ani sezgilerle gelir. Mantığı aşan sezgi. Bu fikirler sadece düşünmekle mümkün mü? Bazı fikirler vardır ki sadece okumakla, araştırmakla ya da mantıkla düşünmekle ortaya çıkması neredeyse imkansızdır. Steve Jobs'un Apple'ı sıfırdan bir felsefeye dönüştürmesi, Tesla'nın çağının yüzyıllar ötesindeki enerji sistemlerini zihninde görmesi ya da Musk'ın insanlığı Mars'a taşıma hedefi, sıradan bilişsel süreçlerin çok ötesindedir. Bunlar yalnızca şu soruyu akla getirmez. Nasıl düşündüler? Asıl soru şudur. Bu kadar ileri bir fikre insan zihni kendi başına nasıl ulaşır? Bilgi mi, bağlantı mı? Bu fikirler onların kendi zihinsel üretimi değilse, belki de bir bilgi alanına bağlanma eylemiydi. Bu fikirler, önceden var olan bir bilinç düzeyinden çekilmiş olabilir. Akaşik kayıtlar gibi bir evrensel bellekten sezgisel olarak alınmış olabilir. İnsan zihni, belli koşullarda bir anten gibi davranıyor olabilir. Tesla'nın şu sözünü burada hatırlamak gerekir. Evrenin sırlarını anlamak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim üzerine düşünün. Bu bir fizik kuralı değil sadece. Aynı zamanda bir zihinsel frekansa bağlanmak anlamına da gelebilir. O zaman soru şu olmalı. Bu insanlar fikirlerini nasıl düşündüler? Değil, hangi bilinç frekansına eriştiler ki bu fikirler onlara geldi? Zihin anten olduğunda dünyayı değiştiren fikirler kütüphanelerde değil, laboratuvarlarda değil, toplantı odalarında değil, zihinsel sessizlikte, yalnızlıkta, meditasyon halinde, yani bireyin sınırlarının silikleştiği o boşlukta doğar. Belki de fikirler icat edilmez. Belki de sadece bulunurlar. Çünkü onlar zaten oradadır. Sadece bağlanmak gerekir.